Şu an kampa gidiyoruz.
Adamlar büyük.
Çok güzel.
Ne?
Yanıma neden noob oldurdu Allah aşkına? Neden noob?
Ben demiyorum.
Neden var bu noob? Şoför dur. Al. Taş vardı. Şoför ana araç gittiler. Kaç para vermiştim ben ona? Bilerekten bize parasını ödürtüyorlar ya. Ona rağmen şakacı almamız lazım. Partılı herhal.
İçeri mi girdi o niye?
Köpek kızma köpek. Ne?
İçeri attılar ya.
Kapı kilitli. Kıracak mıyız?
İçeri attılar.
Ha, çekeceğiz. Onu yapacakmışız tamam. Cam şurası herhal. Lan. Lan dur. Lan. Kırdık. Kırdık, ne oldu kırdık. Ah başım dönüyor.
Ne içerisinde?
Ah, ne oldu ya? Mutluydum.
Telefon biraz.
Bizim şoför noob pırtladı yüzünden. Noob'un pırtlaması bizim şoförü kızdırdı.
Şey var. Ne
Kızın lollipopu. Abi abi geç.
Sen götür.
Lan o nasıl hızlıydı, dibimden geçti. Hoppala. Aa! Arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada?
Aldı gidiyor. Annesini ayıralım mı?
Borudan geçerim boruya. Ben bir lahan faresiyim burada. Arkadaşlar gerçekten de bize lahan faresi deniliyor burada. Yeter burada. Yeter yeter. Çıldırttınız beni.
Ne oluyor yine?
Ya bak.
O da telefondan dövüştü.
Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bizim seyirci olmayın lütfen. Seyirci Lahan faresine kötü geliyor. Hı. Hı?
Ana çekelim var ya benim.
Oldu.
Uşağın karısı.
Ne oluyor oğlum? Hayırdır lan sana?
Yeni bir tane kaçtı kaçtı, o ayağına kaçtı. Salak. Cepte.
Beni izliyor. Ah. Beni izliyordu, çok korktum arkadaşlar. Hı? Ay. Lan. Lan. Çık. Lan. İş. Evet.
Bir sapsaladık.
Senin yüzünden al.
Ha aha.
Gel. İttir lan.
Sen onun bacısının şeylerine kas.
İttirin.
Ben çocuğum.
Düşsün bu. Hadi.
Tamam öldü. Abi sen ölmedin mi ya? Oğlum 2 saattir onun için uğraşıyorum.
Babacığım, beni ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum.
Neyse geçer şuradan.
Bazen ne çok yorulduğunuzu, bazen desteğe ihtiyaç duyduğunuzu, çok gurur ettiğinizi biliyorum.
Hı? Bakarsın orada enişte.
Yaptığınız her şey benim
Buradan mı atlarız? Ay. What?
Yumuşacık keki ve %100 çikolata kaplamasıyla Lupo.
<laughs> Bitti. Ne oluyor oğlum?
Organik tadı her DNA'nı verir misin diyeceğiz.
Lan lan.
Ya bilmiyorum, bir tuhaf.
Bu ne abi ya?
Vallahi tuhaf. Tuhaf olmasın tuhaf.
He.
İnsan kalp krizi geçirecek
Bak bu inecek, biz karşıya geçeceğiz.
Ya böyle usturuplu söylemek lazım herhalde, bir uygun dille, değil mi?
Hiç telaş etme. Her şey çok güzel gidecek.
Geçtim.
Merak etme.
Buradan
Sağ olun, sağ olun.
asit.
Asıl sen sağ ol. Yanımda olmana izin verdiğin için. Sağ ol.
Hop Allah. Burada insin.
Tarık'la gidiyorsun değil mi?
Ha evet, yolda gelmiş, kapıda bekliyor.
Abi bu asitler nereden geliyor ya?
Hayat şimdi yol boyunca konuşur ondan bundan şimdi.
Abi bu ne ya? Nereden geldi bu asit ya?
Bir şey öğrenmiş. Tamam.
Vallahi gıcık oldum.
Beni haberdar et mutlaka. Merakla bırakma.
Gıcık oldum, gıcık ettiniz.
Tamam tamam tabii ederim ederim. Merak etme. Hadi hoşça kal.
Ne ya? Abi bu ne ya? Abi abi.
Güzel.
Tut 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 tut.
Gel, hoş geldin.
Hop.
Hoş bulduk, ne haber?
Abi bu ne ya?
Ne oldu canım?
Sinir ettiler, gıcık oldum.
Yok tamam bırak sen, ben binerim.
Ay.
Gelme Allah aşkına.
İn lan.
Lütfen ya.
Ya bırak Tarık. Hadi bin arabaya. Bununla uğraşmayalım hadi.
Allah Allah.
İn lan aşağı.
Ne Allah
İn.
Oraya mı koydun? He?
Sen yüzünden zaten burada öldüm.
Yoksa çekti de koymadı. Bunun karısı değil ki o.
Ya abi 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 neden baştan başlatıyorsunuz?
Ha, bunu boşaltmış ha.
Checkpoint yok mu? Arkadaşlar keşke Roblox'um olsaydı.
Eline sağlık.
Ama buradan da çıkılmıyormuş. Vallahi ya.
Şu da kaynanan.
Abi bu ne ya?
Anneanneye fotoğraf atalım mı? Hadi gel.
He.
Hadi gel.
Kuş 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 kuş.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel.
Kuş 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 kuş. Açtık. Arkadaşlar bu kadardı.
Yine doğru bir şey.
Bizimki ayağa kaydı.
Yani kalsın.
Kay.
Her gün gelirim.
Gelmiyorum abi abi gelmiyorum.
Susuz kalamazsın canım. Su içmen gerekiyor. Dehidre olursun. Gerçekten olmaz.
Abi kız küçücüksün sen.
Gel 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 gel.
Ne yapıyorsun ya? Kız beni kovaladı.
Ay.
Şuradan peçete alalım. Can yani senin salyan peçete dayanmıyor. Anneyi bekliyorsun. Hemen geliyorum, tamam mı? Hemen geliyorum.
He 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 he.
Hemen geldim. Hemen.
Burada git. Asansör pasını ver.
Kolay gelsin. Bir sayfa kalabilir miyim? Şöyle vereceğim.
Dışarı da salak. Oh. Ne güzel. Aldı bile. Ay gittilerdi. Kız yeri, kız yeri. Kız yeri saymış salak.
Can!
Ha? Sen git. Hayda. Aldı uşağı.
Ne yapıyorsun ya sen? Çekil, ne yapıyorsun? Her an tetikte olmak lazım oylumcum. Yoksa bebeğin biri gidiverir. Delirdin mi sen? Ne işin var senin burada? Çok tatlıymış ama oğlum. Sevebilirim değil mi? Hayır. Nasıl çek elini bağırtma beni insan içinde.
Sakin.
Sakin. Tamam. Bırakacağım oğlunu. Bırakacağım ama sen de Tolga'nın peşini bırakacaksın. Ne? Boşuna inkar etme. Tolga'yla hala görüştüğünüzü biliyorum. Tolga'nın peşini bırak. Kendi işine bak.
Sizin köpeğiniz.
Sen hastasın biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar köpeğiniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten ben köpek almayı istiyorum.
Oylum hemen bineyim.
Ama bizim bahçemiz yok, evimiz var. O yüzden alamıyoruz.
Sağ ol. Uşağı koymuş diye. Uşağı içeri. Alıp kaçmaz bana istiyorsun.
Buradan sonrası kolay arkadaşlar.
Tolga'yla bir bebeğimiz olacak. O yüzden kocamın yakasından düş. Mutluluğumuza engel olma.
Abi ben fare miyim Allah aşkına?
Sen git bunları kocana anlat. Benim yakamdan düşmeyen o. Beni sürekli arayan o.
Buradan neymiş?
Sakın bir daha karşıma çıkma.
Ay ya.
Abi kız. Allah.
Sustum mu şimdi?
Burası en basiti. Lan dur. Köpecik. Durma lan köpek.
Bozulma.
Labirentler. Buradan mı? Koş koş koş. Köpek. Aa! Isıracak. Ay olsun.
Benim de köpek var.
Şimdi dava bitti diye bir şey.
Seni şöyle bir atlatalım. Kaç.
Ay Allah aşkına rica ediyorum susar mısın ya? Önüne bak. Ne anısından bahsediyorsun artık?
Alıyor.
Ne önemi var anıların? Benim için hiçbir değeri yok, senin için de yok.
Niye sinirlisin sen bu kadar? Hı? Yeşim'in eve dönmesine mi bozuldu yoksa?
Ya niye bozulayım ben Allah aşkına eşimin eve dönmesine?
Anan yandık.
Aksine sevindim bir araya gelmemize.
Sevindi.
Evet sevindim. Ben o davayı niye açtım? Eşim evladına kavuşsun diye. Tamam işte anne kız bir araya geldiler. Ben de uğraşmadım.
Bozulmadın yani.
Gerçekten çok önemsiyorsun. Her biri sana kıymet verdiğini farkındayım.
İlla beni pişireceğinize.
Ama hiç kimse sana kıymet vermiyor senin bilhassa. Sorunun cevabını da vereyim. Bozulmadım. Konuyu nasıl açacağız?
Ne açacağız, ne konuyu?
Tarık uyuyor musun Allah aşkına? Biz nereye gidiyoruz? İş nereye gidiyor? Yani çocuğu gördüğümüzde nasıl açacağız konuyu?
Açık açık konuşacağız canım. Koca adam ya. DNA örneğine ihtiyacımız var diyeceğiz.
Arkadaşlar.
Bu kadar. Tek uzatma.
Köpeği robottan. O yüzden bize lan. Böyle. Şöyle de olmuyor.
Kim arıyor?
Böyle hop. Hop. Hop.
Sen evde değil miydin ya? Dışarı mı çıktın?
Emre arıyor. Kim arıyor?
Hop.
Babama söyleyeceğim.
Kim?
Arasın.
Hop. Hop.
Kim arıyor? O numara
Dırı dıp dırı.
Nasıl Numara.
Bu ne?
Tek numara mıydı?
Hı?
Anne numarası.
Arkadaşı da bıraktı.
Dip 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 dip.
Emre'nin mi çağırdı?
Arkadaşlar bir şey şarkı bulma.
He he.
Arkadaşlar eğer bu videoya like gelirse futbolun diğer bölümünü çekeceğim. Hop. Bu sefer Kulüp Amerika ile kapışacağız.
Sen delirdin mi? Niye gittin oraya?
Bu videoya 2 like gelmesi lazım.
Sen gidince deli olmuyorsun da ben gidince mi deli oluyorum?
2 like.
Ne yaptın peki, ne dedin?
Hop.
Dedim ki Tolga karışma biraz, ben hamileyim dedim.
La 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 la. No no bo. Ali mi la li na.
Sana inanamıyorum ya.
Annem ne dedi biliyor musun? Kızı sen öptün. Meğer sen onun peşini atmış demişsin, yoksa seni çoktan unutmuş.
Lan.
Sana dedim ki ben sana ne diyeyim?
Doğru mu söyledikleri? Sen mi onun peşini bırakmıyorsun? Cevap versene!
Sen onu aldatma.
Ali li la li la.
Buradan bize başka bir şey olur.
Vis vis vis.
Buradan
Abi. Buldum. Zıplama bayında geldik. Arkadaşlar. Gıcık oldum. Hey. Bu ne? Ay, ni, na, ni, na. Sis, pis, piki, amima. Oh my word. Eğer arkadaşlar bu videoya pardon, bu videoya 2 tane like gelirse, pardon, 2 yorum gelirse
Numara falan mı?
parkur videoları çekmeye devam edeceğiz. 2 like gelirse futbol. Ama bir dahaki
Özcan Gürçelik.
o bir videosuna 2 like gelirse bu sefer futbol değil, obi.
Tamam hadi yürü.
Ha? Ne işte şu?
Arkadaşlar bıktım ya.
Ne? Başka yer aç. Niye?
Pantolondan pantolona sıçrıyoruz.
Abi bir dinle ya. İmar etmeyeyim ben. Abi yanlış anladın. Lan iç çayını kahveni paranı ödemeye gelince haftaya.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar ya.
Ozan dedi o.
Götür şunu.
İnşallah o değildir Tarık, inşallah o değildir.
Hop. Dondan dona atlıyoruz. Arkadaşlar aranızda Don Quixote kitabını bilen varsa söylesin. Şey tası tac olarak görüyor. Demir tası altın taç. Bu ne Allah aşkına ya.
Bakar mısın? Buyur abi. Özcan'ı arıyorum ben. Dışarıda.
Abi abi.
Hop Allah. Sular kesilmiş akıyor.
Serserinin bizim oğlumuz olacak haberi mi?
Çeşme. Abi bak bak bak. Bak arkadaşlar.
Ya biraz daha bekleyelim ne olur.
Hop, hop. Ölmek üzere değildim. Sinir etmeyin lan babayı. Yeter yeter. Yeter. Allah ya. Dur.
Beni sormuşsunuz.
3, 2.
Bu Özcan kardeşimizsiniz değil mi?
Lan.
Ta kendisi merhaba.
Sinir etme lan.
Oturur musunuz? Bir şey konuşacağız sizinle.
Hamsiyi koydum davaya. Dava başladı oynamaya.
Lütfen oturur musunuz çocuğum?
Yeter.
Önemli bir şey konuşacağız.
Yeter ulan. Lan ay bu.
Evet.
Kozu geldi. Lan.
Ben Tarık Gülersoy.
Senin ben.
Hanımefendi de eşim
Evet.
Güzide.
Arkadaşlar.
Şimdi bakın 98 yılında bizim eşimin hastanesinde bir çocuğumuz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kazandık.
Yani Allah analara büyütsün inşallah.
Yapacağım gene öyle bakma. Hop. Hop.
Bizim çocuğumuz 7 senelik bebek çocuklar.
Hop. Hadi bakayım. Sinir ettiniz beni.
Ben de 7 sene önce hastanesinde doğmuş.
Biliyorum, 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 biliyorum. Şimdi durum şu Özcan, oğlum. Lafı fazla uzatmayacağım.
Dirip dip dirip.
Çocuğumuz sandığınız bebek onun başka bir bebekle karışmış. Yani hastanede bir karışıklık olmuş.
Buz atarlar.
Biraz ağzına sahip çık oğlum.
Tamam. Yani dememiz o ki çocuğum...
Ben mümkün evet.
Bu kadar basit.
Ha, ne güzel artık konuşabiliyoruz.
Kaydır. Bu neydi?
Tamam. Şimdi o kadar çocuğumuz bir tanesi hastane.
Yahu bu neydi şimdi? Lan.
Yani evet, ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapıyoruz biliyor musun? Sen bize bir DNA örneği vereceksin. Biz onu DNA araştıracağız.
Abi baştan mı başlıyoruz?
Yani inşallah eğer sensen...
Sıkıntı yok. Checkpoint koymuyorlar.
Tarık, sallama o tepsiyi kalk kalk.
Ya şş, yeter ama yani sen de gözsüz konuşamıyor musun oğlum?
Tamam. Çocuğum bunu bir sen ağzına bir tokalaştırır mısın?
Hayır.
Kolay ağzına şey yapıyorsunuz da o yüzden.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Siz bana ellerini ateşliyorsunuz.
Ne yapacağız?
Ben de
Ne istiyorsun lan sen, para mı istiyorsun bizden?
Yavrum ya sen değilsen, yani bizim çocuğumuz sen değilsen o 50 bin lira ne olacak o zaman?
Ya ben sen anne. Şimdi bak biz burada akşamları kumar oynatıyoruz. Siz sabahtan oynayacaksınız ya tutarsa.
Aa, bu ne? Bu ne? Aa, İmdat.
Baba tam cennet çıktı.
Kafamda kafamda.
Tamam.
Ne abi? Abi buz.
Bana anlat 40 lira
Ben evleri şey değil kafama geldi.
Nereye geçiyorsun? Vallahi vururum tokadı ha.
Yeter! Biraz edep! Aa, şunu da şey yapamadık zaten. Geç, geç. Ay affedersiniz siz de. Ya ağzımı açıp şöyle sokuverseydim keşke.
Yalnız şunu katlayalım şöyle, iz bırakıyor, bu sıktı.
Ben ne yapacağım?
Tamam.
Teyzeciğim. Ha, gel Nazo gel. Pijamalarını mı değiştiriyorsunuz? Evet de bunu değiştirmemiz lazım. İz bırakıyor, sıkıyor. Sen ayak masajları yapmaya devam et. Ben öbürünü alıp geleyim.
Bana ne?
Behram. Canım.
Bir faydası yok maalesef.
Bu ne şimdi? Lan. Tipsiz tipsiz. Lan. Şeker atıyor. Seni ben böyle yapamam. Ay lan. Ay. Lan. Çok komik. Çok komik, evet çok komik. Göstereceğim ben sana. Allah Allah. Aa. Ne oldu şimdi?
Çocuğum olmuşlar.
Seni de önüme. Sinir ettin lan beni. Allah bunu Allah. Lütfen lan. Lütfen eşek. Ağzına vururum seni ha. Bak sana. Ha, yapacağım bir lan. Lan manyak. Yapsana. Allah. Böyle ağlarsın. Spa.
Kim ağlıyor?
Tövbe ya. Geliyorlar. Adamın esasını bozuyorlar. Hadi abi. Atlayayım mı? Yaz gelse de yüksek arkadaşlar. Tamam gidiyorum.
Arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Kazandık arkadaşlar. Kazandık. Bu işi de kazandık. Kendinize iyi bakın.
Neyi kazandın?